Merhaba, İngilizce B iki metin çeviri serimize devam ediyoruz ve bu videoda birlikte günümüzde, çağımızda, günümüzde herkesi ilgilendiren önemli bir konuyla ilgili B iki düzeyde bir metni, makaleyi okuyacağız ve Türkçe'ye çevireceğiz. Bu videonun açıklamalar kısmına kurslarımın da linkini bırakacağım. Orada A bir, A iki seviyesinden C bir, C iki de en üst seviyede dahil olmak üzere en üst seviyeye kadar e, çok çeşitli konularda e, ve çeşitli seviyelerde çok faydalı kurslar var. Arzu edenler gidip o kurslardan da istifade edebilirler. Bugünkü metnimizin başlığı şu şekilde: Artificial Intelligence in Everyday Life, günlük hayatta yapay zeka. Artificial Intelligence, kısa adıyla A I, is no longer a futuristic dream. Artık fütüristik bir rüya, hayal değil. It has already become part of our daily routines. O çoktan bizim günlük rutinimizin bir parçası haline geldi. From the moment we unlock our smartphones with facial recognition, yüz tanıma ile akıllı telefonumuzun kilidini açtığımız andan to the recommendations we receive on Netflix or Spotify, Netflix ya da Spotify'da e, aldığımız tavsiyelere kadar A I influence, influences the way we live, work and communicate. Yapay zeka yaşama, çalışma ve iletişim kurma tarzımızı ve burada tarz anlamında etkiliyor. Many people use A I. Birçok insan yapay zekayı kullanıyor. Without even realizing it. E, fark et, farkında bile olmadan kullanıyor. Without meksizin, maksızın. For example, örneğin navigation apps, navigasyon uygulamaları, calculate the fastest, fastest routes, en hızlı rotaları hesaplıyor. And smart assistants ve akıllı asistanlar like Alexa or Siri, Alexa ve Siri gibi answer our questions in seconds, saniyeler içerisinde sorularımıza cevap veriyor. The invisible presence, görünmez varlık shows, gösteriyor. How deeply technology is integrated into modern life, teknolojinin modern, modern hayata ne kadar derinden entegre olduğunu gösteriyor.
One of the most significant areas, en kayda değer, en önemli alanlardan bir tanesi. Tanımlıyoruz bu alanı. Where A I plays a role, yapay zekanın rol oynadığı, is healthcare, sağlık hizmeti ya da sağlık hizmetleri. Doctors use A I systems, doktorlar yapay zeka sistemlerini kullanıyorlar. To analyze medical images, e, tıbbi görüntüleri ya da görüntülemeleri analiz etmek için, predict illnesses, hastalıkları öngörmek, tahmin etmek için, and suggest treatments ve tedaviler önermek için. This does not mean, bu anlamına gelmez. Machines replace doctors, makinelerin doktorların yerini aldığı anlamına, anlamına gelmez. Replace yerine geçmek demek. But they provide valuable support, ama onlar değerli destek sağlıyorlar. Making diagnosis faster and more accurate, teşhisleri daha hızlı ve doğru hale getirerek. As a result, sonuç olarak patients receive better care, hastalar daha iyi hizmet alıyorlar, bakım hizmeti alıyorlar ya da and doctors save time, doktorlar da zamandan tasarruf ediyorlar. In addition, buna ilaveten A I-driven robots, e, yapay de zeka destekli robotlar are used, kullanı, kullanıyorlar during esnasında, ne esnasında? Surgeries, operasyonlar, ameliyatlar esnasında, increasing precision, precision hassasiyet, hassasiyeti artırarak and reducing recovery time for patients ve hastalar için iyileşme süresini azaltarak, reduce azaltmak. This development shows, bu gelişme gösteriyor, how technology can directly save lives, teknolojinin direkt olarak nasıl hayatları e, kurtardığını. A I also changes the way we work. Yapay zeka aynı zamanda çalışma tarzımızı da değiştiriyor. In offices, ofislerde A I tools, yapay zeka araçları can summarize, özetleyebiliyorlar. Long text, uzun metinleri, translate documents, belgeleri çevirebiliyorlar. Or answer customer questions ya da müşteri sorularına cevap verebiliyorlar. While some people fear that A I might take away jobs, bazı insanlar yapay zekanın take away elinden almak anlamında mesleklerimizi, işlerimizi elimizden almasından korkarken others, diğerleri believe, inanıyorlar. It creates new opportunities, onun yeni fırsatlar yarattığına inanıyorlar.
For example, örneğin companies, companies now need, şirketler şu anda ihtiyaç duyuyorlar. Experts, uzmanlara ihtiyaç duyuyorlar. Who can train, control and improve A I systems. Yapay zeka sistemlerini e, eğitebilen, kontrol edebilen ya da geliştirebilen. Furthermore, bundan da öte A I allows employees, A I mümkün kılıyor, izin veriyor ya da müsaade ediyor ya da sağlıyor, sağlamak anlamında. Yapay zeka çalışanların odak to focus, odaklanmalarını sağlıyor. On creative and strategic tasks, yaratıcı ve stratejik görevlere odaklanmalarını, instead of repetitive work, kendini tekrar eden işler yerine ya da iş yerine. This balance, bu denge, can make workplaces more efficient. İş yerlerini daha etkili kılabilir, yapabilir. And people more satisfied, ve insanları da daha tatmin edebilir with their jobs, işlerinde. However, ancak A I raises ethical questions as well. As well dahi anlamında. Yapay zeka etik soruları da gündeme getiriyor. Raise question, e, gündeme soru getirmek ya da soruları gündeme getirmek e, anlamında. Soru doğurmak anlamında. Should machines be allowed to make important decisions without human super, supervision? E, makinaların insan gözetimi, supervision gözetim olmaksızın önemli kararlar vermelerine müsaade edilmeli mi? How do we protect personal data from misuse? Kişisel verileri kötüye kullanımdan nasıl koruruz? These questions show, bu sorular gösteriyor. Neyi? That bağlacıyla. Şimdi onu anlatan cümleciyi bağlıyoruz. That while A I makes life easier, yapay zeka hayatları kolay, kolaylaştırırken, society must set clear rules, toplumun net kurallar koyması gerekir. Set clear rules o anlamda. To ensure fairness and safety, fairness adalet, adalet ve güvenliği sağlamak için, ensure sağlamak. Ensure. For example, örneğin when A I is used in a law enforcement or finance, yapay zeka kolluk kuvvetlerinde, law enforcement o anlamda ya da e, finans ma, e, finansta kullanılırken kullanırken it must not discriminate against certain groups, belli gruplara karşı ayrımcılık yapmamalı. Discriminate ayrımcılık yapmak. Artificial intelligence is powerful, but it must always remain a tool that serves humans. Yapay zeka güçlü ama o her zaman insanlara hizmet eden bir araç olarak kalmalı.
Not the way, not the other way around, tam tersi değil. The future of A I, yapay zekanın geleceği, will depend, bağlı olacak ya da dayanacak. Not only on innovation, sadece inovasyona, yeniliğe değil, but also on responsibility, ama aynı zamanda sorumluluğa da. Metnimiz burada son buluyor. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve hala abone değilseniz kanala abone olmayı unutmayınız diyorum. Bir başka videoda görüşebilmek umuduyla hoşça kalın.